Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir borsa videosunda daha karşınızdayım. Borsada geçen hafta yaşadıklarımızı kısaca biraz özetleyelim. Öncelikle geçen hafta Rusya'nın baskısıyla özellikle Ukrayna Savaşı'nın etkileriyle geçti. Hatta biraz da tepki alımlarının yaşandığını gördük fakat buradaki tepki alımlarının yetersiz kaldığını da söylemem gerekir. Özellikle 2000'in altındayken 2260 beklentimden bahsettim. Bunun hala sürdüğünü düşünüyorum. Piyasada 2060'ta direnç olduğu beklentisi var ama o direnci kırdık. Birazdan videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. O direncimiz şu anda 2042'de kırılmış durumda. Yani 20 puan aşağısında kırdık ve desteği de onaylamış olarak devam ettik. Bundan sonraki süreçte yukarı yönün devam etmesini beklerim. Peki dünyada her şey olumluya mı gidecek bu dakikadan sonra? Onu beklemiyorum ama sonuç itibariyle piyasalarda kar rakamları ve diğer gelişmelere bakarak yükselişin olmasını beklediğimi ifade edeyim. Öncelikle kağıt bazlı ya da hisse bazlı gidildiğinde görüyorum. Burada yeniden özellikle bütün endekse alım gelme beklentisinde olmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada özellikle fonların yurt dışında dünyada yeteri kadar zarar ettiği bir piyasada gelelim de Türkiye'de hisse senedi alalım diyeceklerini düşünmüyorum. Özellikle Rusya'nın başına gelenlerden sonra bize bu şekilde yatırım akacağını düşünmüyorum kısa vadede. Belki ileride seçimlerle birlikte olabilir diye söyleyelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerle birlikte inceleyelim. Borsa tarafında özellikle geçen haftayı nasıl kapadık onu değerlendirdik. Şimdi burada da gelişmelerin nasıl olduğuna bakalım. Bakın burada aşağı yönlü hareketten sonra görüyorsunuz direncin üzerinde kapanışlar yapmaya başladık 3 gündür ve bu direnci test ettik artık. Yani hem çizim grafikte hem benim sistemimde benzer görüntüler oluşmaya başladı. Buradan itibaren kısa vadede 2140'lara kadar bir hamlemiz gelecektir. 2140'ların üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak da yükselişin devam edeceğini ve kendimizi 2260'lara doğru götüren sürecin içerisinde olacağımızı söyleyelim. Zaten buradan da şöyle bir şekilde grafiği çektiğinizde de hafta başlangıcından itibaren yukarı yönlü sert hamlenin gelmesi gerektiğini gösteren bir grafikle karşı karşıyayız. O yüzden pazartesi ve salıdan itibaren alımların gelmesi gerektiğini düşünüyorum piyasada. Şimdi benim sistemime görüntüsüne bakalım. Orada da 2042 diye bahsettiğim durum bundan ibaret. Yani yeşil ortalamanın üzerindeyiz. Hatta 2060 direncinin oluşma sebebi zaten buydu. Hatırlarsınız bunu dolar TL'de de aynı şekilde gram altında da benzer şekilde söylüyorum. Bakın yeşil ortalamanın altındaysa bu hamleler her zaman aşağı yönlüdür. Ama üzerinde ise alış gelmeye başlıyordur. Bu da 2042. Yani 2060 direnci artık 2042 olarak değişmiştir dememin sebebi buradaki grafik görüldüğü gibi. Bundan sonra yukarı yönlü hamlenin hafta başından itibaren başlamasını beklediğimi tekrar edeyim. Tabi burada haftalık grafiğe geldiğimizde haftalık grafikte de önümüzdeki direnç noktasını söyleyelim. Daha doğrusu dirençten çok şuradaki yatay giden durumun artık bitme sürecine geldiğini görüyoruz. Buradan ilk hamlemiz ilk zirvemiz olacaktır. Bu da aşağı yukarı 2400'ler olacaktır. 2400'lere doğru hamlenin geldiğini söyleyelim.
Benim grafiğimde 2260 gözüküyor ama buraya kadar gelen buradaki zirveyi de görür diye ifade edelim ve buradan itibaren de piyasanın önümüzdeki haftadan itibaren alıcılı ve yükseliş yönünde olacağını söyleyelim. Aynı saatlerde Neocoin yayında, onu da izlemenizi tavsiye ederim.